Günaydın.
Günaydın.
Oo, sayın öğretmenim hoş geldin.
Günaydın.
Çocuklar bu ne?
Ay sorma ya, Tuğçe işi büyüttü.
Ne işi?
Fal işi.
Bir abi sihirli küresinden fal bakıyormuş.
<laughs>
Hı.
İnanmıyorum yani sahtekarlığın bu kadarı. Gerçi ona kızmamak lazım. Kanıp da sıraya giren öğrencilere kızmak lazım.
on yedi numara.
Ha sen.
Ben geldim.
Aa, İnanmıyorum ya.
Ay ben de inanmıyorum ya. Ay, rüyadan sadece iki dakika sonra geldim. O on yedi numara, ben yirmi dokuz numarayım.
Ne?
<laughs> Şaka şaka.
Ay Ceren bir an ödümü kopardın ha.
Yani yirmi dokuz değil on sekiz numarayım. Yani rüyadan hemen sonra. <laughs> Şaka şaka.
Ay yani Ceren senin şakaların da.
on sekiz değil seksen bir numarayım. <laughs> Ay şu küçücük kağıt parçasıyla üç tane espri yaptım ya. Muhteşem ben.
Yalnız bu arada Ayşegül Tuğçe sabahtan beri ne dese çıkıyormuş. Gonca'ya önüne bir kaplumbağa çıkacak demiş. Daha çadırdan çıkar çıkmaz şak yerde bir kaplumbağa.
Vallahi.
Yine bir numaralar çeviriyor ama anlarız yakında. Ama asıl numarayı siz haftaya göreceksiniz.
Evet, hmm, görüyorum, görüyorum.
Ne görüyorsun?
Ee, bir kuş. Evet evet, bir kuş görüyorum.
Kuş mu? Ya dikkatli bak, Toygar olmasın o.
Yok yok, Toygar değil, kuş.
Ya <laughs> kesin Toygar'dır o. Geçen gün berbere gitmişti. Berber bunun saçını kuşa çevirmiştir. <laughs> O yüzden kuşa benziyordur. Kesin Toygar'dır o.
Ay delirtme adamı. Aa Toygar değil, kuş diyorum sana.
Peki. Ee, ne kuşu? Talih kuşu mu?
Ee, aman üf, sen çık çık. Ben bakayım seni çağırırım. Hadi hadi.
Tamam.
Çık çık çık.
Tamam.
Bak hala burada, çık.
Hmm. Ha! Hı? Koy şunu. Alo.
Alo. Toygar, biz bu rüyanın sırasının altına ne kuş koymuştuk?
Muhabbet kuşu Tuğçe Hanım.
Heh, tamam iyi. Ya ne oldu benim küre? Yani vallahi şu eski püskü voleybol topundan fal bakıyorum ve biri çakacak durum yani ha.
Tuğçe Hanım, vakit mi var? Maşallah bir liste vermişsiniz. Kaplumbağa, kedi, köpek, kuş. E bunu bulduğuma şükredin.
Bana bak Toygar, hiç söylenme. Seninle bir anlaşma yaptık, tamam mı? Sayemde sen de bu anlaşmanın sonunda Ayşegül'e kavuşacaksın. Bak eğer yanlış bir şey yapıp... Gel Rüya. Hı, otur. Ee, muhabbet kuşu görüyorum. Bir muhabbet kuşu var. Evet evet. Bir muhabbet kuşu. Hmm.
Hı? Hı? Hı?
Ne var? Ne bakıyorsun? Şurada ağız tadıyla bir kıllık yapamayacak mıyız yani? Alo buyurun. Merhaba ben Selda. Merhaba Dilaver. Ne haber?
Melda yok mu?
Yok Melda. Postacıyla kaçtı.
Ne?
Ay yok. E, Dilaver? Buradayım, buradayım. Hayırdır sabah sabah?
Melda. Kendimi çok garip hissediyorum. Bana bir şeyler oluyor Melda.
Nasıl bir şeyler oluyor Dilaver?
Bir varım niye sana sorayım?
Tamam, ben hemen geliyorum.
Ah canım. Seni telaşlandırdım mı?
Ben beş dakika sonra geliyorum.
Ne oldu?
Ne olacak? Bir kurabiye, bir çay. Bir kurabiye, bir çay. Ay adamın ayarını bozduk. Uf.
Oh, iyi yapmışız.
Ne renk?
Ee, ay canım ben nereden bileyim ne renk? Söyledim işte sana muhabbet kuşu diye. Aa, sen çık sıradakiler gelsin. Çık çık.
Bu kadar mı?
Man avroya bu kadar canım. Ay pardon ya. Ben de seni böyle kendim gibi saati dört yüz dolardan İngilizce ders alıyorsun sandım. İngilizce konuştum. E one bir demek oluyor.
E, peki ben kaç avro ödersem topun içinden Toygar çıkar?
O top değil canım. Sihirli küre, anladın mı? Sihirli küre. Bıcırık.
Peki acaba e, bu muhabbet kuşunun adı Toygar olabilir mi?
Git. Çık diyorum sana. Nöbetçiler. Nöbetçiler. Gel. Kaldır şunu götür.
Ya bir dakika. Ya bir şey daha soracaktım.
Git, git diyorum sana.
Bir şey soracağım.
Git. Manyak.
E Ayşegül ne diyorsun rollerle ilgili?
Vallahi bence burada en önemli olan okulu soyan hırsız rolü. Yalnız bunun için çok havalı, karizmatik, yakışıklı, uzun boylu. E ama aynı zamanda güven vermeyen bir tip olması lazım.
Evet.
Bir de en önemli rollerden biri de şu küçük kız rolünü oynayacak çocuk. Ama onu nereden bulacağız bilmiyorum.
Merhaba, yan masada oturuyordum. Konuştuklarınızı duydum. Belki de aradığınız kız ben olabilirim. Buyurun, oynadığım filmlerin listesi.
Hı? Oynadığın roller Hababam sınıfındaki Güdük Necmi mi?
Arkadaşlar, müsaadenizle biz geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Deli herhalde.
Deli deli.
Selda hala, boşuna uğraşma. Sana rol mol yok, tamam mı?
Ne Selda halası ya kızım, ne diyorsun sen?
Selda hala bak.
Aman al filmini başına çal. Çok meraklıydım sanki kamera karşısına geçmeye.
Allah'ım yarabbim.
Hadi canım.
Yapma ya.
Ya.
Ay Ayşegül gel gel, rüya falında neler çıktığını anlatıyor.
Neler anlattı bakayım?
Bir muhabbet kuşu varmış öyle dedi.
Ha sen de inandın. Kızım bütün falcılar aynı palavrayı sıkar. Yok işte at çıktı, kuş çıktı, deve çıktı. <laughs> Sen de inandın.
Ya.
Alo. Bakın Tuğçe Hanım, giderek daha bir sinirleniyorum. Kuş istediniz, kuş aldık. E kaplumbağa istediniz, kaplumbağa aldık. Sizin yüzünüzden Naci şu anda ormanda tavşan kovalıyor. İnsaf ya, ben nereden bulayım deveyle atı şimdi? Of!
Abi, ayı var.
Hah. Tuğçe Hanım, tavşan yokmuş ama ayı varmış, olur mu? Ayı mı? Ha, kaç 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 kaç! Ha!
E muhabbet kuşu var dedi, başka ne dedi?
Ee, başka bir şey demedi.
Ay hepsi bu mu yani?
Selam millet.
Selam.
Merhaba.
Ya yolda gelirken küçük bir kız gördüm. Hababam sınıfındaki Güdük Necmi değil miydi o? Arkadaşlar vallahi ben bir film çekiyor olsam kesin başrol oynatırdım. En beğendiğim oyuncu.
Sen ciddi misin?
Ha şimdi gördüm.
Dur kız gitmeden beraber gidip bakalım mı?
Olur.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya bu deminki kızı mı diyor?
Ne bileyim onu diyor herhalde.
Selda hala bak bir daha görürsen Melda halama şikayet edeceğim.
Ne diyorsun sen Ayşegül? Benim ben Selim.
Selda hala.
Aman tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.